Efendim Çerkezköy'den Nurhan Aysal. Selamun Aleyküm. Benim Allah, Peygamber, Kur'an, Kabe ve aşk kokan efendim.
Aleykümselam.
Ben hiç zahiren yakınızda olup o muhteşem kokuları teneffüs edemedim ama gönlüm ta buralarda, buralarda o manevi kokulardan sarhoş olmuştur. Size, Muhammed kardeşime ve sizinle birlikte ümre yapan, ümre yapan bütün kardeşlerime hoş geldiniz der ve aldığınız müjdeler için Allah mübarek etsin derim. İnşallah biz de nasiplenir, mahrum olmayız. Rabbimizin ikramlarından. Ümreye ne kadar gelmek istediğimi ama nasip olmadığını biliyorsunuz. Gönlümüz neredeyse biz de oradayız. İnşallah Ümreyi beraber yapacağız demiştiniz. Gönlümü bütün imkanları kullanarak gerek mana aleminde gerek teknoloji kullanarak demiş. Devamla teknik bir arıza oluştu efendim.
Nasıl?
Gönlü ortaya koymuştu.
Evet.
Kabe'de manevi kokular aldığını da kardeşlerimizi ekranda gördüğünü de söylemişti.
Evet.
Muhabbetlerini, sevgilerini söylüyordu efendim.
Allah razı olsun. Gönlümüz neredeyse biz oradayız. Gönlümüz kiminle beraberse onunla beraberiz. Zahiri beraberlikten çok manevi beraberliğe dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bize kazandıran da, kaybettiren de o manevi beraberliktir. Eğer beraber gidemediysek bu e, vakit gelmemiş demektir. Allah mutlaka bizi de hatırlıyor, bir şeyleri de hazırlıyordur. Bunu böyle anlamak gerekir. İnşallah yakında bir dahaki sefere gittiğimizde bu sefer nasip olur, hep beraber gideceğiz inşallah. Allah nasip ederse e, Kurban Bayramı'ndan sonra bir ömre yapmayı düşünüyoruz. Bütün kardeşlerimizle beraber, dışarıdaki kardeşlerimizle beraber bu sefer hep beraber bu ömreyi yapacağız inşallah. Kardeşlerimize söyledik. <clears throat> Ömreye gidecek olanlar, hacca gidecek olanlar önce gönüllerini buna hazırlamaları gerekir. Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Hac için, ömre için niyet ettiğinizde kendiniz için azık hazırlayın buyurdu. Ama azıkların en hayırlısı takva azığıdır buyurdu. Takva. Allah'a karşı sorumluluk.
Hacca gidenlerin giderken neye gittiğini bilmeleri, anlamaları gerekir. Tek kelimeyle Hazreti İbrahim'i, Hazreti İsmail'i yaşamaya gidiyoruz. İbrahim olmaya, İsmail olmaya gidiyoruz. Bunun böyle anlaşılması gerekir. Eğer onlar Kabe'yi o temelleri üzerinde yeniden inşa ettilerse, bu durumda bizim de gönül Kabe'mizi inşa edebilmemiz için İbrahim olmamız gerekir, İsmail olmamız gerekir. Yani kurban etmemiz gerekir. En sevdiğimizi Hazreti İbrahim gibi kurban etmemiz gerekir. İsmail gibi canımızı kurban etmemiz gerekir. Bunun için giden kardeşlerimize tek bir tavsiyemiz vardır. Oraya gittiklerinde, Kabe'de, evet, Rabbimize dönüp bir dua yapalım. Bir duamız olsun. Nasıl bir dua? Bu öyle bir dua olsun ki, o duanın kabulü karşılığında canımızı verebilelim. Elbette ki canımızı verirken üç kuruşluk dünyaya, bir avuçluk toprağa satacak halimiz yoktur. Ne olacak bu duamız? Bir mümin olarak neyi isteyebiliriz? Ya Rabbi benden razı ol, bana razı olacağın bir hayat yaşat. Huzuruna gelirken benden razı olmuş olarak beni huzura al. Ya bu duamı kabul et ya da şimdi canımı al. Canımı kurban etmeye razıyım. Eğer razı olmadan huzuruna gelirsem. Kabul eder mi? Elbette ki. Canını veriyorsun, ortaya koyuyorsun. O anda canımızı alabilir. Ya da ya Rabbi bütün günahlarımı affet. Hiç günah işlememiş gibi bana muamele et. Ya bütün günahlarımı affet ya da şimdi canımı al. Canını alsan da affetmiştir. Alsa da duanı kabul etmiştir. Bıraksa da duanı kabul etmiştir. Ama bunu söylerken bunu tadarak ve yaşayarak söylemek gerekir. Duanın yalan olmaması gerekir. Hak olması gerekir ki Allah onu kabul etsin. Yani canımızı almasını kabul etmemiz gerekir. Bu duamızın karşılığında. Ya da Ya Rabbi bir sefer rahmet nazarıyla, muhabbet nazarıyla bana nazar et. O muhabbetle bana bir sefer nazar et. Bunun karşılığında canımı vermeye hazırım. Canımı al. Yeter ki bir sefer rahmet nazarıyla, muhabbet nazarıyla bana nazar et demesi gerekir.
Allah rahmet nazarıyla, muhabbet nazarıyla bir kula nazar ederse, evet, dünyası da, ahireti de, gönlü de cennet olur zaten. O zaten artık oradan çıkamaz. Rahmetin içinden, o muhabbetin içinden bir daha da çıkamaz zaten. Orada yapılan dua ile burada yapılacak dua arasındaki fark nedir? Burada yapsak olmaz mı? Bir fark vardır. Eğer burada yaparsa o geniş bir alana yayılır. Onu imtihanlara tabi tutar çünkü duasını kabul etmişse, canını almamışsa, onu kazanması için ona göre muamelede bulunur. Ama oradaki süre sınırlıdır. Orada bulunduğu sürece gönlünü öyle tuttuğunda veya tek bir sefer öyle gönlünü tuttuğunda, yani Rabbinden bu şekilde isteyip dua ettiğinde orada geçerlidir. Eğer kabul ederse, zaten kabul eder, ya canını alır ya istediğini verir, duasını kabul etmiştir. Geri döndüğünde artık muameleyi ona göre yapar. Çünkü duası kabul olmuş. Buradaki zamana yayılıyor, oradaki o anlıktır. Kabul görür yani. Evet. İnşallah kardeşimiz bizimle beraber olmuştur. Bu nimeti de beraber almıştır. Gönlü beraber olanlar, gitmeden önce söylemiştik. Evet, gönlümüz beraber olsun. Gönlümüz neredeyse biz oradayız. Bununla beraber aldığı o manevi koku nedir? Oradan gelen müjdedir. Duanı kabul ettim müjdesidir. Hamdolsun. Evet.
Efendim kardeşimiz aslında mesajını okuyayım mı? Tamam mı?
Tamamlayın.
Şimdi düzelttik.
Tabii.
Efendim ben buradan okuyayım efendim. Gönlümü bütün imkanlarımı kullanarak gerek mana aleminde gerek teknoloji kullanarak televizyon, internet her türlü sizinle, peygamberimle, Kabe'ye, Kabe ile birlikte tutmaya çalıştım. Namazlarımı Kabe ile kılmaya çalışırken sizinle beraber lebbeyk demeye çalıştım. Hatta bir gece saat üçe kadar mavi başörtülü bacılarımı ve sizi göreyim diye gözümü ekrandan ayırmadım. Bacılarımı gördüm. Sonrasında rabıta yaptım. Kabe'den ve etrafından görüntüler gördüm ve birkaç kez şimdiye kadar hiç duymadığım güzel bir koku duydum. Gidişinizde ve gelişinizde duyduğunuz heyecanı sizler kadar olmasa da ben de burada yaşadım. Veysel kardeşimden haber alana kadar elim hiçbir iş, elim hiçbir işe varmadı. Allah ondan razı olsun. Bilmiyorum ne kadar başardım. İnşallah ben de size ve kardeşlerimize olan ikramlardan, lütuflardan az da olsa nasiplenirim. Siz müjdeyi almışsınız. Mübarek olsun. Ben de bir müjde almak isterim sizden. Ancak belki öyle teselli bulurum. Kurban ettiğiniz bir İsmail'iniz de ben olayım. Ellerinizden öperim. Selamlar.
Allah razı olsun.
Müjdeyi verdim sanki. Ne hikmetse mesajı dinlemeden müjdeyi vermiş olduk. O da öyle olsun. Söyledim. Aldığımız koku duamızın kabulüdür. Aldığımız kardeşlerimizle beraber olmuşuz. Onların kazandığını kazanmışız. Aldığımız koku da onun müjdesidir dedim. Allah mübarek etsin inşallah. Allah hepimizi Allah'a kul olma yolunda, abd olma yolunda yürüyenlerden, koşanlardan eylesin.
Amin.
Birbirine yardım eden, birbirine destek olanlardan eylesin.
Amin.
Hem dünyada, hem ahirette, hem hesap gününde birbirine dua edenlerden, birbirine teşekkür edenlerden eylesin inşallah.
Amin.
Allah bizi birbirinden davacı olanlardan, birbirine lanet edenlerden eylemesin inşallah.
Amin.
Allah bizi bir an bile nefsimizle, şeytanla baş başa bırakmasın inşallah.
Amin.
Bir an bile huzurundan gafil, zikrinden gafil, ibadetinden gafil, muhabbetinden gafil eylemesin inşallah.
Amin.
Bütün kardeşlerimize Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerlerine olsun inşallah. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Kıymetli izleyenlerimiz, inşallah bir sonraki programda buluşuncaya kadar hoşça kalın, esen kalın. Bizi yaratan Rabbimize emanet olunuz efendim.